Selam arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. Bugün de sizlerle Starbucks browniesi yapacağız. yüz seksen grama yakın tereyağı tavada erittim. Şimdi içine çikolata parçacıklarını koyuyorum ve hızlı bir şekilde karıştırarak eritmeye çalışacağım tereyağı sıcaklığıyla. Şimdi dört yumurta kırıyoruz arkadaşlar içine. iki yüz elli gram da toz şeker. Güzelce çırpıyoruz. yüz seksen gram tereyağında erittiğimiz bir paket çikolatayı içine boşaltıyorum. Şimdi de yüz elli gram unu, elemiş olduğum unu boşaltıyorum. Kolay ve pratik bir Starbucks browniesi. Gayet güzel bir hamur oldu. İçi bol çikolatalı. Yağlamış olduğum borcam tepsime dökeceğim. Sizler yağlı kağıtla serebilirsiniz ama ben böyle daha güzel olacağına inandığım için borcamımı yağladım ve döküyorum. Şimdi biraz da havasını alacağım. yüz seksen derecelik fırında otuz dakika tutacağım. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Starbucks browniesini pişirdim arkadaşlar. yüz seksen derecede otuz dakika. Gayet güzel, yumuşacık ve mis gibi de kokuyor. Ben çikolatasını bir pakete yakın koydum. Sizler daha yoğun ve üstü daha koyu olmasını isterseniz çikolatasını iki katı arttırabilirsiniz. Daha koyu olur o zaman. Ama böyle de çok güzel tadı ve lezzeti. Yumuşak. Üstü hafif sert gibi de dursa böyle elini bastırdığın zaman gayet yumuşak ve güzel. Kanalımın büyümesi ve paylaştığım içeriklerin daha da artması için sizlerden beğen tuşuna basarak ve abone olarak beni desteklemenizi ve vloglarımı ilerletmeden sonuna kadar izlemenizi çok rica ediyorum.
Yeni bir içerikte yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.